Evet, tam olarak bunu istiyorum Emine.
Tamam.
Başka hiçbir şey ekleme cümleye. Hiçbir şey.
Tamam.
Gerçekten bunu istiyorum. Evet, şimdi alıyorum birini.
Tamam.
Bir dakikadır.
Arkadaşlar siz de atın. Fuck buddy.
Kim abi ya? Oo, unuttun o. Alıyorum birini, evet.
Ya bak şimdi nasıl seni aramadım zoruna gitti. İşte ben de öyle oldum ha.
Nisa Hanım merhabalar.
Aa.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nisa, Nisa'cığım hoş geldin.
Aa, sesiniz yok. Bir dakika.
Bir dakika.
Aşterra, aşterra.
Sesimiz yok mu? Çakma Seda Sayan. Nasıl sesimiz yok? Nasıl sesimiz yok? Bu Seda Sayan'ın dublörü mü lan? A K L abi, Prada abi bak çok az kaldı. İki balıkta üçüncüyüm. iki balıkta. Üç balıkta üçüncüyüm. Ne oldu Emin abi kıza?
Geldim. Tam duyuyorum şu an.
Nisa'cığım hoş geldin Nisa'cığım.
Hoş bulduk.
Hatırladın mı beni Nisa?
Hayır.
Senle, senle yıllar önce fuck buddy'ydik. Şimdi benle,
Ne?
Ne?
ben senle evlenmek istiyorum Nisa.
Ne?
Lütfen beni mahcup etme Nisa.
Saçmalamayın ayol. Tövbe tövbe.
Bu cemaatin huzurunda beni mahcup etme Nisa.
Tövbe tövbe, ne diyorsun ya?
Ya tövbe tövbe tövbe.
Seni çok seviyorum Nisa.
Ne diyorsun?
Rica ederim beni mahcup etme. Bu kadar milletin huzurunda beni ezme Nisa.
Emine sen ne diyorsun? Kendine gel. Ahlaksız adam.
Seninle evlenmek istiyorum Nisa.
Ahlaksız adam.
Ne?
Bana çocuk doğurur musun Nisa?
Bir şey diyeceğim, içti mi?
Kurban olayım Nisa.
Bilmiyorum ki Nisa Hanım galiba.
Vallahi hiçbir şey içmedim.
Gazlı içecek içti büyük ihtimal.
Senden rica ederim Nisa.
Bir şeyler kafa yapmış.
İşçiler kafa yaptı, evet.
Beni mahcup etme Nisa. Vallahi ben normalde sarışın bayan sevmem ama seni görür görmez aşık oldum sana.
İnanamıyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Çok ent...
Gerçekten gözlerime inanamadım.
Lütfen.
Maalesef karşılıksız bir aşk.
O zaman burayı terk et. Burayı terk et lan! Terk et burayı!
Nisa Hanım çıkar mısınız lütfen? Kibarca uyarıyorum.
Lütfen terk et burayı.
Lütfen çıkar.
Diyorum, görüşürüz.
Terk et.
Tamam hadi bay bay. Defol lan! Defol git! Çakma Seda Sayan! Defol lan! Çık lan! Çık!
Aa,
Beni kabul etmezsen işte seni bile rezil ederiz ha.
Yok yok şaka yapıyorum şaka.
Yürü lan yürü.
Şaka. Görüşürüz Nisa Hanım. Öyle şey olur mu?
görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gözlerinden öperim hakkı şaka yaptık ha.
Bir de ben sizin ajansınızdayım orada. Ajansınızdayım sizin yani.
Diyorum canım şaka yapıyorum.
<laughs>
Aa!
<laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
Abi yabancı birini al, yabancı abi.
Ne?
Yabancı bu senin ajansın abi.
Ne bileyim benim ajansımda kim var abi ya? Ben ajansı mı takip ediyorum abi? Bunu anladım ha.
Ben birini alayım abi. Ben birini alayım.
<laughs> Tamam dur bir P K'da atayım seni yeneyim bekle. İkiyi de atarım ceza vereyim sana.
Arkadaşlar sizden rica. Bana resim at arkadaşlar, resim atın.
Emine sana bir şey soracağım. Fuck buddy'nin ne olduğunu biliyor musun?
Yani ilişkiye mi girmişim daha önce?
Fuck buddy ne demek? Aşağıya bakma bir anlat bakayım ne olduğunu.
Bakmayın. Fuck buddy daha önce seninle ilişkiye girmişim.
Yok hayır o fuck buddy olmuyor. Tek gecelik one night stand.
La bu nedir?
One night.
La bu nedir?
One night oluyor ilişkiye girmesi.
Tamam.
Bu mesela her çarşamba günü yayın sonrası saat bir buçukta orada. Her çarşamba. Dizi gibi.
Sadece çarşamba günü mü?
O pazartesi de olabilir eğer çok şey yaparsan. Çok
Ha, haftada bir gün müdür bu?
Başkan abi sağ ol, başkan abi sağ ol. Ya pazartesi olabilir, çarşamba olabilir. Haftada iki gün olabilir.
Abi, abi çabuk resim, çabuk resim. Otopya resmini gönderin.
Başkan abi, başkan, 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 başkan yavşak sever ama başkan sevmez.
Resim yollayın, resim. Otopya'nın resmi yollayın, Otopya.
Başkan yavşak sevmez. Başkan. Başkan. Beyler üçü alalım, üçü alalım. Üçü alalım. Git bir bak, git bir bak. O kadar da değil lan. Ne yapıyorsun lan orada? Ee, sıralamada ne işin var lan? Evet arkadaşlar, Emine Ağa'ya kendi silahıyla vuracağım. Kendi silahıyla vuracağım hazırsanız. Hak etti bunu. Şimdi onu kendi silahıyla vuracağım.
Rın bırın harın bırın delal dilemin bırın. Rın bırın harın bırın şevina dilemin bırın. Serkulin kataç kırın rın bırın harın bırın.
Bu Berna Atan da tam bir milfmiş ya maşallah. Rım bırım rım bırım yani maşallah, bu nasıl bir milf. Evet arkadaşlar, Onur Sermik ailesi, eldivenimiz de var. Bunun içinden geçelim, içinden. Üç katı hazırsanız. Eldiven de var. Eldiven de var. Sıralamayı alalım, sıralamayı. Sıralamayı alalım. Şimdi, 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 şimdi. Mınıtanno. Başkan!
Başkan! Başkan! Nasıl bakıyor bak, nasıl bakıyor. Başkan Halil İpekçi, Baran Kaya, Halil İpekçi, Umut Özkan, Halil Tarlak, Hasret, Oktay Yüksel, S V Halil İpekçi, Başkan. Emine Ağa'ya müthiş bir ceza vereceğim. Çok müthiş bir ceza. Bana güvenin. Oo, üç aldık, üç aldık. <laughs> Geldim Nizamettin. Dünyanı karartmaya geldim. Beyler A iki liginde de biri alalım. A iki ligi, A bir ligi bunlar ne lan? Abi çok teşekkür ederim. Başkan abi, Halil İpekçi sis aldın abi. Barankaya, Umut Özkan sağ olun. Emine Ağa, cezanı veriyorum şimdi hazırsan.
Ve
Ben saz çalacağım burada, tamam mı? Diyeceksin ki e, bir kız alacağız yayına. Onur benim için saz çalıyor. Sen de benim için kaval çalar mısın diyeceksin. <laughs> Tamam mı?
zurna desem olur mu zurna?
Hayır, kaval. Özellikle kaval istiyorum.
Tamam.
Benim için kaval çalar mısın?
O zaman ben birini alırsam kendi ekibinden almak kurbanı. Ben yabancı birini alırım.
Ben tesadüf aldım. Hayır, sen kendi ekibinden alıyorsun sen de ama.
Vallahi kendi ekibimden almam. Bak yemin ederim bekle.
Tamam, seninle arası çok iyi olan birini alma. Son ceza.
Vallahi yok. Hiç tanımadığım birini alacağım söz.
Tamam, Onur benim için saz çalıyor.
Ha.
Akdeniz. Ee, sen de benim için kaval çalar mısın? Hadi al. Ben buradan ayarlayayım sazımı, tellerini. Bir dakika. <laughs> Rın rın ha rın rın mırazıra rın rın. <laughs> Hakan abi hoş geldin. Hadi.
Dur abi gelsin ki bak hadi baba.
Hadi.
Nasıl yapayım abi?
Sen al abi, sen al, sen al, sen al. Gelmiyorlar abi, gelmiyorlar.
Gelmiyor mu?
Gelmiyorlar.
Tamam dur ben alıyorum. Bekle.
Gelmiyorlar abi, nasıl yapayım ben? Reddediler.
Attım. Bu da benim ajansımda lan galiba. Dur bakayım. Evet lan ajansımda. O da ajansımda. Ajansa dört yüz kişi almışım. Dur bakayım bu gelmeye ve gelmedi buraya. Korktudur. Başka kim var? Bu da ajansta. Bu da ajansta. Oha hepsi ajans.
Allah Allah.
Dur lan bulacağım dur. O da ana. <laughs> Te. Tamam. Tamam şimdi o doğaçlama attım. Hiç tanımıyorum. Hiç tanımadığım birine. Biraz çalayım müsaade. Bak o da reddetti.
Tamam. Çal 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 sen çal.
Neden reddediyorlar?
Ben anlamadım ki abi, bunlar bizden korkuyor mu? Ne yapıyor? Allah Allah.
Tamam birine daha attım. Attım birine daha.
Ben de attım. Hele bakalım ne olacak.
İki kara aynı anda gel. Evet.
Açlar.
Eyvallah.
Bay, bayanlar sizden bir ricam var.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Bir dakika. Nereye? Bir, bir saniye. Şimdi Onur bak benim için saz çalıyor. Siz ikiniz de benim için zurna çalar mısınız?
Ben zurna çalmayı bilmiyorum.
Nein, Emine Agacığım.
Zurna.
Хора, абсолютно всички цъкаме и споделяме Wi-Fi, надяваме се всичко да е окей.
Ayşe.
Onur bu ne Onur?
Na Deutsch, na Deutsch, na, na, wie heißt du?
Ayşe. Ayşe zurna çal zurna.
Wie heißt du?
Adam benim için saz çalıyor, sen de zurna çal.
Eine zwei. Scheiße. Scheiße.
Onur niye Deutschluyorsun da? Bulgarca konuşuyoruz burada.
Ne Deutsch, Deutsch, Scheiße. Bunu, bunu tanı. Niye Almanca konuşuyorsun?
Daha küfür etme.
Neden Almanca?
Medet Ayşe zurna çalsana.
Yok, çalamıyorum. Nein, maalesef.
Tamam o zaman çık. Çık yayında çık.
Ay bir dakika sen nerede yaşıyor ama ya?
Bulgaristan Onur sen.
Beros sende zurna yok mu kumani?
Ya Emine.
Kaval.
Wele Emin Ağa ne?
Beni Ayşe'yle baş başa bırakın.
Siz vallahi zurnanızı çalın, ben iyi akşamlar
Ez zurna
Ayşe.
diliyorum size. Görüşmek üzere.
Ayşe. Bekle beni bir dakika dur.
Efendim?
Baş başa kalacağız.
<laughs>
Emine siz çıkın Bero Hanım'la. Bero Hanım merhabalar.
Tamam, görüşürüz.
<laughs>
Beni Ayşe'yle baş başa bırakın.
Medet Onur.
Hadi öpüyorum hadi.
Ben e, Ayşe Hanım medet
Emine!
Ya küfür etme daha Emine, küfür etme daha, küfür etme.
Ahlaksız! Ahlaksız! Lezbiyen! Lezbiyen! Ahlaksız! Scheiße! Scheiße zwischen Deutsch, let the man Namen!
Onur Bey, relax.
What is that?
Onur Bey, sakin.
What is that? Bir saniye. Ayşe dur sakın olamıyor. Ben konuşuyor Emine hala.
Ol da. Ol. Sakin ol.
Beni sakinleştirdin Ayşe.
Hayırdır?
Buradan bile sakinleştirdin beni. Gerçekten.
Ama ben sizin sal çal, şey saz çalmanızı istiyorum.
Benim sazım vallahi mı? Darbuka da var bak. Darbuka da çalıyorum.
Bak Almanca birden ona kadar sayar mısın?
Ya ben Almanca konuşmuyorum ki.
Bulgarca mı konuştun?
Evet.
Tamam, Bulgarca say birden ona kadar.
Hadi beraber sayalım. Beni tekrar et.
Ben bilmiyorum ki, ben İs- İspanyolca biliyorum. Un, dos, tres, un pasto parte.
Sen beni tekrar et, tamam mı?
Söyle say.
Bir, bir. Edno. <laughs> Hadi saysana Edno.
Vallahi indi. Vallahi indi, daha saymama gerek yok. Boş ver. Bir dediğin, bir dediğin an bitti daha.
Neden?
Ne sayayım artık?
Ya tam Bulgarcasını söyleme Edno.
Tamam, Bulgarca say söyle. Ne?
Edno.
Etno.
Две.
Ve.
Три.
Tri bu İngilizceyle aynı mı?
Fifty fifty.
Etno ve tri. Tamam.
Четири.
Chetri. Bu şey Kratos kumarhanesindeki ödülün adı Chetri. Evet.
Pet.
Pet mi?
Pet. Pet.
Orkid gibi. Tamam evet.
E desene. Pet.
Pet.
<laughs> Шест.
Ama küfür ediyormuşum bana. Küfür ettiriyormuşum bana şu an.
Ya sayı sayıyoruz da. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет.
Bir saniye. Çok özür dilerim. Telefonum çaldı bir saniye. Bak Olga arıyor şimdi. Alo. Efendim canım.
Aa, bunun G S M'i ne kadar da güzelmiş.
Vallahi mı? Oo, yayın kısıtlaması aldım bak.
Ya niye da ne yaptınız?
Okey. Bak bana küfür ettirdin çünkü. Bana küfür ettirdin. Rusça saydırıyordun değil mi bana Rusça?
Ya hayır, Rusça ile Bulgarca benziyor.
Rusça Rusça saydırmadın mı?
Ben ne yaptım? Hayır, Bulgarca. Da internette bakabilirsin. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, böyle değil.
Hayır. Rusça sayılıyor. Herkes Rusça diyor.
Rusça değil. Rusça ile Bulgarca benziyor. Mesela bak nasılsın Türkçe kaksi, şey Türkçe diyorum, Bulgarca kaksi.
Taksi mi?
Evet, benziyor.
Taksi.
Сега какво правиш, как си тая вечер, добре ли се чувстваш? Falan.
Vallahi çok azdırıcı bir dil bu. Hangi dilse. Bulgarca mı bu? Nece bu? Vallahi bu dil biraz daha konuşursan bin dolarım gidecek.
Bulgarca.
Öyle bir dil bu yani bildiğim. Rusça'ya benziyor. Buna Bulgarca böyle mi?
Vallahi gerçekten Bulgarca böyle.
İngilizce ne durumda?
Ay.
Osuruk. İngilizce yok. Zor ama İngilizce kötü mü? What is your name?
My name is Aisha.
Çok güzel. Where do you live? Where do you live?
Live, what live?
Bak patates gördün mü? Daha bunu bilmiyor. Nerede oturuyorsun diyorum. Nerede? Nerede oturuyorsun dedim.
Where are you from? Değil mi o?
Neredesin şu an? Bulgaristan'da mı?
Sofya, aynen.
Of. Bu Sofya'da, Bulgaristan'da böyle İskandinav ülkelerinde filan da diyorlar. Rusya'da, Rusya'da. Ee, böyle esmer, göğsü kırlı erkeklere atlıyorlarmış üstüne. Doğru mu? Öyle bir şey var mı?
Bilmiyorum Onur Bey. Hiç erkeklerle ilgilenmiyorum.
Nasıl yani? O ne demek? Neyle ilgileniyorsunuz?
<clears throat> Şu an hiç kimseyle.
Şey mi? Şey mi?
Kendimle.
Anladım, okey.
Yok şey değilim.
Tamam anladım anladım.
Abartma.
Tamam Buse, Buse işte. Buse gibisin. Tamam anladım.
Ya değilim değilim bu gibi değilim.
Taksim delisi Cenk, Taksim delisi Cenk. Okey. Doğru doğru. Tamam Lazio, Lazio, Lazio. Vücudumda lezyonlar var. Anladım lan anladım. <laughs> Tamam anladım ya.
<laughs> Çok kalbim kırıldı şu an.
Olur olur. Ama öyle diyorsun, erkeklerle ilgilenmiyorum diyorsun.
E tam işte erkeklerle ilgilenmiyorum ama kadınlarla da ilgilenmiyorum. Kendimle ilgileniyorum Onur Bey.
Neyse o zaman. Aseksüel. Tamam aseksüel, cacık. Cacıkçı. Tamam bu anladım.
Cacığı bir tercüme etsene bana ne demek diye.
Yani yalnız, yalnızlığı tercih eden kişi. Yalnız yaşayan kişi, doğru mu? Erkek arkadaşı olmayan. E tamam cacıkçısın işte, cacıkçı. Cacıkçı, ben de cacıkçıydım. TikTok'tan önce full cacıkçıydım. Manuel araba. Manuel araba bildiğin. Bildiğin E TikTok'tan sonra otomatik.
Niye öyle? Yani sizi Bulgaristan'a alalım. Buradan tam böyle güzel bir tane size bir kız bulalım.
Sizin yaşınız kaç?
Sence kaç?
yirmi üç, yirmi iki.
Yakınlaştım yani. elli elli.
yirmi dört mü?
Ay yok oldu, abartma. Düş.
Tamam yirmi üç, yirmi iki diyorum. Kaça düşeyim? yirmi dört mü diyorum ondan sonra?
yirmi bir, yirmi bir yeni oldum hatta.
Ha, yirmi bir. Boy kaç?
bir altmış altı.
Boyun kısa ya.
Ya nerem kısmı?
Boyu kısa, kötü kötü boyu kısa çok. Böyle Sofya'ya.
Hadi gör.
Ulan ben Sofya'ya gitsem hepsi bir doksan boyunda. Hepsi bir seksen bir doksan.
Ya nasıl buradaki kızlar komple hepsi bir elli, bir elli beş.
İkiyi de atayım gel. Sana iki atarım gel. Kabul et. Kısa mı Bulgaristanlı kızlar?
He vallahi hepsi orta boyda. Çok yüksek yok burada.
Allah Allah.
He.
Vay arkadaş. Ya bana fark etmez de. Ben yine sorayım dedim ne olur ne olmaz diye. Şimdi yirmi bir yaşındasın. Burcunuz Kova burcu mu?
Evet.
Belli bak tekte bildim gördün mü?
E, normal yakında doğum günüm var dedim yani.
Ne zaman dedin lan öyle bir şey? Ne zaman dedin? Bu yayında demedin ki öyle bir şey.
Biraz önce. Biraz önce dedim.
Yo demedin öyle bir şey.
Dedim.
Lan demedin, yalan konuşma. Nerede? Dedi mi lan öyle bir şey? Bir kişi söylesin. Neyse kısa da olur yazmayın. Kısa da olur. Çakır'ım ben. Çakır hoş geldin. Demedin öyle bir şey.
Dedim de.
Kim lan o? Çok yaşa.
<laughs> Sen onu nasıl duydun Onur?
Kim o?
Ablam.
Oo bir kadın hapşırdı galiba. Kim o? He?
Ablam ablam.
Ablanı göster. Senin ablan kaç yaşında?
Yok. yirmi üç yirmi dört olacak kısmetse.
Tamam yirmi üç. Ablan tamam okey. Ablan olur. Ablanın, ablanın boyu kaç?
Hayırdır Onur, ben ablamı çok kıskanırım, haberin olsun.
Lan bir şey mi dedim? Ablanla P K atayım dedim.
Onur'a bir benim eski dövüşçü olduğumu söyler misiniz lütfen?
Gerçekten mi?
Evet.
Karate.
Madalyaları göstereyim mi? Tabi tam on üç tane var.
Göster. Göster.
Zor geliyor kalkmak şu an.
Lan sen de oradan kalkamıyorsun adam döveceksin.
M M A mı?
M M A kafes dövüşü aynen.
Kafes dövüşü. Sen benimle kafese gir bakayım kim kimden kaçıyor. Cezalı yapıyoruz. Ablanı gösterirsin yenersem.
Ya ceza ne yapacağız? Zaten yeneceğim.
Cezalı.
Dediğin şeyin nedir?
Yoksa vallahi bak bütün yayınına masaj salonu yazdırırım. Sabaha kadar.
Vallahi billahi gelmez. Onur vallahi billahi gelmez.
Ha, o zaman kazan. O zaman kazan. Yapacak bir şey yok.
Ya nasıl kazanayım?
Benim de akrabalarım var. Benim akrabalarım da var M M A dövüşçüsü. Ha. Haberin olsun söyleyeyim. Avatar Atakan var.
Hayırdır niye akrabalarınla geliyorsun? Teke tek gel.
Avatar Atakan da benim arkadaşım Avatar Atakan. Haberin olsun.
Teke tek gel. Teke tek gel.
Ayşe lütfen bak. Evet on saniye. Teke teke çağırıyor. Bunlar var öldüreceğini bilse giderim lan buna. Beni öldürse de giderim buna baksana. dört saniye. Cezalı ablanı gösterirsin yenersem. Kapatıyorum sesini. Evet arkadaşlar. üç katı. Ulan M M A dövüşünü indirtecekler bana vallahi billahi ya. üç katı. Şimdi! Hadi lan hadi! Hadi! Ablası için ablası! Hadi Salih Aksoy! Ablası! Ablasını göreceğiz lan! O eldiven geldi beyler, eldiven şimdi! Eldiven Aziz Taşkın! O ablayı buraya istiyorum lan. Benim yayınıma gelecek. Görünmez abi, Eko Bey, Dursun Akkaya sağ olun. Küflenmiş fakir. O nasıl isim lan? Görünmez abi hoş geldin. Bakın. Kız benden hoşlandı görüyorsunuz yayına girer girmez. Olağanüstü bir yakışıklılığım olmamasına rağmen kova burcu olduğu için zeki, komik ve e, ayı erkeklerden hoşlanır bu tarz kadınlar. Ve o haliyle benden etkilendi. Ablasını göstermek istemiyor. Otomatikman. Şu anda da bunu asla gizlemiyor. Bulgaristan'a beni davet ediyor ama yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Çok uzak mesafe. Evet.
Nasıl uzakta uçak, şey, uçakla yarım saat.
O kadar mı gelmemi istiyorsun?
<laughs> Yok uzak değil çünkü. Ben iki gün önce İstanbul'daydım.
Bak yine dövmem.
Gidip geliyorum sık sık.
Bak dövmem var. Gördün mü?
Ne gördüm mü? Hayır.
Dövmem bak dövmem. Burada da var. Zigon sehpa yaptırdım. Çok anısı var anneannemden kalma.
Bir şey, bir şey diyeyim mi? Buradaki dövmeni göremedim ama çok geliyorsun böyle.
Yoksa buramda mı? Buramda mıydı? Şuramda lan. Neremdeydi bak.
Gördüm. Anlamı ne?
yirmi sekiz metre demek. Yani doğum günüm yirmi sekiz Aralık. Onu kastetmiştim. Evet. Alpago hoş geldin. Ablan o zaman benimle konuşsun kendini göstermeden.
Tam bir merhaba der misin Onur'a lütfen?
Adı ne ablanın?
Gülfiye.
Gülfiye.
Ha.
Tamam. Aa. Ee, Gülfiye. Gülfiye, Instagram'dan seni her türlü bulurum ki. elli tane Gülfiye yok Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Şey değil mi? O galiba şu an...
Gülfiye.
Bir dakika Onur, o galiba kulaklıklarla şu an bizi hiç duymamış, biliyor musun?
Gerçekten mi? Kız bir sesten bakayım.
Dur bir dakika dur. Bir merhaba de, sadece sesini duymak istiyor şu an.
Gülfiye.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Kız kardeşim benden hoşlandığını söyledi, doğru mu?
Seni tanımıyorum, nasıl hoşlanabilirim?
Nasıl tanımıyorsun lan? Beni tanımayan biri kaldı mı Türkiye'de, dünyada?
Evet ben.
Gülfiye, sana merhaba demem lazım. Ekrana gelir misin?
Yok, gelemiyorum şu an.
Erkek arkadaşım var, doğru söyle.
Onur bak senin, senin, yüzün,
Gülfiye Hüseyin yazmayın.
senin yüzünden ben sonra atarı yiyeceğim.
Instagram'ına baksın. Instagram'ına. Instagram'ına baksın Ayşe.
Yok bakmasın. Bak bir şey yaparsa bunu ben çekerim sonra.
Instagram'ına baksın da görsün.
Bilmiyorsun, Aslan Burcu biri.
Aslan Burcu mu?
He?
Ağustos'un kaçı?
Ağustos değil, Temmuz yirmi iki.
Temmuz mu? Aziz Taşkın hoş geldin. Dur ben de bakayım Instagram'dan ya. Dur bakayım. Ama artık olan oldu, yapacak bir şey yok. Sen de çok iyisin Ayşe bu arada. Maşallah. Sen de var ya kıtır kıtır tutarım seni ha.
Kalbim kırılıyor.
Aziz Taşkın teşekkür ederim. Ben İstanbul'a geliyor musun?
Хора, абсолютно всички искам да цъкаме и да споделяме лайфа, поне един път да успеем да го бием. Няма да стане така. Тап-тап по екраните и всички да цъкаме.
Doğru düzgün konuş. Terbiyesizlik yapma. O kadar da değil. Aziz Taşkın teşekkür ederim. Aziz abi hoş geldin. Ayşe İstanbul'a gidiyor musun?
Onur Bey, hiç yanlış bir şey söylemedim.
İstanbul, ben Bulgarca biliyorum. Seni kandırdım.
Hmm.
Kandırdım seni. Evet biliyorum Bulgarca. Bir şey söyleyeceğim. Ne sürüyorsun ağzına?
Buyur.
Ağzına ne sürüyorsun? Köpek...
Glant.
Aa, köpek çükünü mü sürüyorsun ağzına? Ne lan o? Diyorum ki iki gün İstanbul'a gelip ne yapıyorsun İstanbul'da?
Çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
Çok paylaşmak istemiyorum da zamanla zaten söylerim. Kötü bir şey değil ama iyi bir şey.
He.
<laughs>
Yok kötü bir şey. İstersen seni Sultanahmet'e götüreyim diyecektim.
Gel şey, <laughs> gider beraber günahlarımızdan arınırız Onur.
Benim günahım orada arınmaz da yani ben hani bahane olarak söylemiştim. Tıkakside ne demek lan?
Nasılsın demek.
Nasılsın tıkakside?
Kaksi de ben de sana добре съм, ти как си demem lazım.
Kalktı be. Kalktı. Kalktı ki. Kalktı mı? Kalk de ne demek? Nasılsın mı demek?
Ha, evet.
Arkadaşlar o, oha ablası, oha ablası yazmayın. Lütfen. Ayşe de çok güzel bir kız yani. Filtre var şu anda gerçi. Suratı makyajlı, büyük ihtimal her tarafı rujmuş ama kendince bir güzelliği var kızın yani. Lütfen öyle şeyler söylemeyin. Evet. Yapacak bir şey yok. Ama işte erkek arkadaşı var galiba büyük ihtimal.
Onur şimdi bizi övdü mü, gömdü mü anlayamadım.
Ay çok iyi. Çok iyi konuştum gerçekten. Bu arada ben de
Ama sakin kaldın bu arada. Ben seni bu kadar sakin beklemiyordum. Cici minnoş birisin şu an.
Tabii ki canım bak vallahi bana yürüyor şu anda. Arkadaşlar iki katı üç katı buyurun. Dur üç katını açayım geliyorum bekle. Vallahi bende hayvani bir çekicilik var. Bütün kızlar benden hoşlanmaya başladı. Üç katı! Üç katı! Üç katı lan! Şimdi! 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 Beyler! Beyler!
Yürüyen geldim yine, üryan giderim, ölmemeye de.
Aziz Taşkın! Aziz Taşkın!
Yıl gelmiş de
Aziz Taşkın!
benim can vermeye fermanım var.
Aziz Taşkın! Kalk Bulgaristan'a gidiyoruz kalk! Kalk Bulgaristan'a gidiyoruz bacanak! Kalk Bulgaristan'a gidiyoruz. Gülfiki ile sen evleniyorsun, Ayşe ile ben lan. Ayşe ile ben evleniyorum. Gülfiki ile sen evleniyorsun. Kalk! Kalk bacanak kalk! Kalk Bulgaristan'a gidelim. Eins, zwei, Odo, Trio, Trio. Kalk Six Mafyası al. Aziz Taşkın yazın kalp koyun. Kalk bacanak. Kalk. Kalk bacanak da çok yanlış bir cümle oldu. Allah korusun. Kalk bacanak kalk. Yani gidelim bacanak anlamında. Ayşe Hanım ben sizle evlenirsem çifte vatandaşlık alıyor muyum?
Maalesef alıyorsun, evet.
Neyi maalesef lan?
Sonra istediğin ülkeyi vizesiz gezebiliyorsun.
Niye maalesef dedin? Diğer ülkelerdekileri de mi şey yapacağım diye, tanışacağım diye he? Yazıklar olsun.
Yani <laughs>
Yazıklar olsun. Ben öyle birisi değilim asla.
Ama istek atacakmış erkeklerden diye.
Ne?
kendin de sorabilirsin şu an.
Yok çünkü bir, neredeyse yüz elli yüz elli kişi oldu sadece. Şu-
Ya diyorlar ki ablası diyorlar, el bombası diyorlar. Ablası diyorlar, taş diyorlar. Buraya onlar yazıyor. Ben daha göremedim onu. Füze diyorlar ablası yani.
What o ne demek?
Yani çok güzel ablası de, diyorlar. Ablası diyorlar, şokella gibi diyorlar. Ben onların yazdığını söylüyorum. Ben ne bileyim.
Onurcuğum ben çok teşekkür ederim. Güzel bir P K'dı. Seni Allah'a emanet ediyorum. Kendine cici bak. İyi akşamlar.
Ya Ayşe bu ne oğlum? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu nasıl çıkış lan? Bu nasıl çıkış?
Ne diyeyim sana? Ne diyeyim sana?
Şişli Belediye binasından mı çıkıyorsun?
<laughs> Ne?
Meclisten mi ayrılıyorsun? Bu nasıl çıkış lan? Defol git.
Normal düzgün bir çıkış.
Lan bela askarı al.